Arkadaşlar merhaba. Ben Murat, İsviçre'den selam. Bugün Cuma, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Ayın 17'si, Nisan ayındayız. Geçen hafta Cuma günü Sıla Yolu üzerine film yapmıştım ve size söz vermiştim. Aradan bir hafta geçsin yenilikleri öğrenmemiz için. Dün Perşembe burada Başbakan ve bakanlar televizyonda konuşma yaptılar. İsviçre için önümüzdeki hafta daha her yer kapalı. Ondan sonra pazartesi günü kaç oluyor? 27 Nisan oluyor. 27 mi oluyor? Evet. Berber dükkanları, çiçek satan dükkanlar, inşaat üzerine malzeme satan dükkanlar açılacak. Kapalı olan lokantalar, barlar, spor yerleri, havuz yerleri, konfeksiyon dükkanları, boncuk dükkanları, bunlar kapalı. Şimdi dün sordular, Avusturya'da mesela lokantalar da açıldı. Neden burada açmıyorlar? Sebep şu. Burada lokantaları açarsak diyorlar, İnsanlar birbirine yaklaştığı zaman, bu hastalığı birbirine ilerlettiği zaman işin içinden çıkamayız diyorlar. Ama berber salonunda biri birbirine bulaştırırsa hangi gün kim gitti berbere? Tabii burada İsviçre'de hepsi not alınıyor. Yok Müller, yok Mayer, yok Huber şu saatte geldi. Ona göre bunu takip edebiliriz diyorlar. Evet. İsviçre'deki konu bu an, şu an böyle. Sınırlar halen kapalı. Bizim için zaten en önemlisi sınırların açılması. Çok kısa bir zaman içinde. İçimizde Ramazan Bayramı'nda Türkiye'ye gitmek isteyen vatandaşlarımız var. Galiba gibi gibi zor olacak. Ramazan Bayramı'na yetişemeyeceğiz. Ama belki ben ümidimi kesmedim. Temmuz'un ortasına kadar, belki başında daha, daha iyi olur. Ama Temmuz'un ortasına kadar hudutların açılması. Almanya'da Frau Merkel sınırları Mayıs'ın 4'üne kadar kapatacağız dediler. Belki bir iki hafta daha uzatırlar, belli değil. Yalnız 4 Mayıs'a kadar kapalı. Bana kalırsa Avusturya'da öyle yapacak. Belki daha fazla kapalı.
Bugün radyodan dinledim sabahleyin. Bulgaristan Sofya çok kötü durumdaymış hasta üzerine. Sofya'dan dışarı insanlar çıkamıyor. Bir çıkan insanlar polis, ambulans, doktorlar filan. Sofya'dan dışarı çıkmak, içeri girmek yasak. Aynı nasıl bizim İstanbul'dan dışarı çıkamıyoruz, aynısı. Dediğim gibi şimdi Nisan'ın 17'sindeyiz. Daha bu virüs yani tam kontrol altına girmedi gibi gibi. Evet, yeni hasta olanlar İsviçre'de, Avusturya'da ve Almanya'da azalmaya başladı. Başladı da yalnız şimdi her yerleri açarlarsa korku çok büyük. Yeniden bu hastalık daha fazla dağılabilir diye. Fransa ve İtalya zaten dışarı çıkma yasakları var. İtalya dışarı çıkma yasakları var. Yaş fark etmez, kaç yaşında olursan olun. Evet arkadaşlar, şimdi yapılacak bir şey yok. Bütün dünyayı vurdu bu hastalık. Hepimiz seviniyoruz tabii Türkiye'ye, vatanımıza gidebilmemiz için. Şimdi havalar da düzelmeye başladı. Havalar ısınmaya başladığı zaman benim kalbim zaten daha güp güp atıyor. Çünkü bütün kış sevindim ben bu yola gidebilmek için, vatanıma gidebilmek için. Gene o geçtiğim devletleri görebilmem için eski anılar geliyor. Daha çocukken gidiyorduk, babam kullanıyordu o zaman arabayı. Biz tabii daha çocuktuk, ehliyet falan yoktu. O yola çıktığım zaman ben hep o anılar geliyor, eski zamanlar geliyor. Bir ablamla gittik, bir eniştem beraber gittik, kardeşlerim filan, bir dayımla gittik. Tabii bu anılar hep aklımıza geliyor. Bir sevinçle gidiyorsun, o Edirne'ye Kapı Kulesi'ni gördüğün zaman insan yani gözyaşları gelmesine az kalıyor. Türkiye'ye girdiğin zaman vatanın kokusu bile değişiyor. Yapılacak bir şey yok, gideceğiz. Allah büyüktür, gideceğiz. Ama galiba bu sene ya geç gideceğiz veya gidemeyeceğiz. Gidemezsek de gelecek seneye gideceğiz. Ama gideceğiz. Allah büyüktür. Allah kısmet ederse gideceğiz. Elimizde bir şey yapamayız. Amerika attı tuttu, bize bir şey olmaz dedi Trump beyefendi.
En çok hasta Amerika'da varmış. New York'ta varmış. Her gün 1000-2000 kişi mi ne ölüyormuş. Amerikanlar dünya polisi olacak veya ama işte virüs bu. Amerikan mısın, Türk müsün, Fransız mısın, yakışıklı mısın, çirkin misin, centilmen misin, iyi misin, kötü müsün bakmaz. Herkese bulaşıyor bu. Evet arkadaşlar, bugün Cuma. Yarın cumartesi pazar biz yine evdeyiz. Geçen hafta sonu 4 gün burada Tavşan Bayramı'ydı. 4 gün uslu uslu evde oturduk. Allah'tan bizim küçük bir bahçemiz var. Ben biraz dışarı çıkıp orada oyalandım filan. Biraz işler yaptım. Hatta kendi arabamı yıkamaya gidecektim. Araba yıkama yerleri bile kapalı burada şu an. Araba bile yıkayamıyoruz. Müsaade bir bardak yudum çay alayım. Yarın cumartesi pazar havalar gene iyi gözüküyor. Belki yarın deneyeceğim bir yerde arabamı yıkayabilir miyim diye. Bu konuya gelince de arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim. Belki tanırsınız, reklam yapmak istemiyorum. Bunun çeşitlisi var. Buna burada Almanya'da Knet deniyor. Ben bunu geçen seneye kadar bilmiyordum. Arkadaşlar bundan araba yıkanıyor. Araba temizleniyor, yıkanmıyor. Bilmiyorum, bazı arkadaşlarımız tanıyordur. Ben bilmiyordum geçen seneye kadar. Bunun çok gülünç hikayesi var. Bu Knet'te bu spraydan da lazım. Mahsus şöyle göstereyim de reklam olmasın. Çünkü bunun çeşit çeşit şeyi var. Şirketler yapıyor bunu. Yani bu marka, şu marka. Ben bu markayı aldım. Bu markayı sevdiğim için değil, tesadüf bu varmış. Bunu aldım. Burada Hobby Markt deniyor. Burada her türlü şeyler satılıyor. Yok elektrik üzerine, araba üzerine, bahçe üzerine, evde kullanılacak, inşaat yapılacak şeyler. Büyük, çok büyük bir mağaza. Oradan aldım. Bunun ne olduğunu bilmiyordum ben. Dediğim gibi bunun hikayesi çok komik. Bunun üzerine size isterseniz bir video yapayım dedim. Öyle düşündüm. Gerçekten çok iyi bir şey. Bilmiyordum. Öğrendim geçen sene ve bazı özellikleri var. Bazı bilinmesi lazım bir şeyler var.
Düşündüm gelecek haftaya zamanım olunca veya da gelecek hafta sonu bunun üzerine, tabii hava da iyi olursa, zamanımız olursa bir video yapayım dedim. Çünkü kendim biraz araba hastalığı var bende. Tabii tamam yaşım 25 değil, 28. <laughs> Yok canım, geldim 52 yaşına, bu hastalık daha halen var, araba hastalığı. Arabama ben iyi bakarım, arabaları severim. Bilhassa BMW olduğu zaman. Tamam, Mercedesler, Audi'ler de kraldır. Şey olmasın. Normal araba yıkamasını tabii herkes bilir. Bunu size göstermeme gerek yok. Yalnız bu aklıma geldi. Ben geçen seneye kadar bilmiyordum. Dedim belki aramızda insanlar vardır. Bunun ne olduğunu bilmiyordur. Dedim bunun üzerine bir video filmi yaparsam, YouTube'a koyarsam hem işinize yarar hem de bir şeyler öğrenmiş olursunuz. Ben bunu aldıktan sonra kendim de YouTube'dan filmlere baktım. Nasıl oluyor filan, böyle bilgiler kazandım. Bunun üzerine bir film yapmak isterim. Evet arkadaş, Sıla yoluna gelince durum biraz evvelki söylediğim gibi hep aynı, sınırlar zaten kapalı. Türkiye'de tanıdıklarım var, buraya gelmek istiyorlar, gelemiyorlar. Uçaklar kalkmıyor, karadan gelemiyorlar. Burada bazı vatandaşımız varmış, gelmiş, kalmış, dönememişler. Bir tanıdığım insanın annesi gelmiş, dönememiş. Şimdi kızının yanında kalıyor. Allah'tan yani kalma yeri var. Turist olsa otellerde falan kalması lazım. Konsolosa gitmişler. Konsolos yardım edecek ama tabii kolay değil. Liste falan varmış. Uçak hazırlanması lazım. Böyle şeyler hemen bugünden yarına olmuyor. Sabır lazım. Biz de bu hudutların açılması için artık sabredeceğiz. Ben ümidimi kesmedim. Okul tatili Temmuz başında başlıyor. Çoğumuzun Temmuz'un sonuna kadar gidiyor. Ben zannediyorum ki Temmuz'a kadar hudutlar en azından karadan açılır. Karadan gidebiliriz. Belki ateşimizi ölçerler hudutlarda, belki kolon olur, kuyruk olur. Belki hudutlarda 5-6 saat bekleriz ama o kadar olacak artık, yapılacak bir şey yok. Yeter ki şu hudutlar açılsın, gidebilsek. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Daha iyi bilgiler, daha iyi nasıl desem sonuçlar size veremeyeceğim. Durum bu. Değiştiremiyoruz. Artık bunu böyle akzeptiere deniyor Almanca.
Çaresi yok. Bunu böyle nasıl deniyor Türkçe? Aklıma gelmiyor. Kusura bakmayın. Bunu böyle idare edeceğiz. Artık yapılacak bir şey yok. Hepinize buradan selam. İsviçre'den kendinize dikkat edin. Yarın cumartesi pazar, çalışmayanlar sıhhatine baksın. Dinlensinler evlerinde. Zaten dışarı çıkmak çok yerlerde yasak. Çalışan arkadaşlarımız varsa hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Sıhhatinize dikkat edin. İsviçre'den selam. Bay bay. Murat.